Beşinci boyut, hiçbir dualite, şartlanma ve korkunun bulunmadığı bir boyuttur. Bu boyutta zaman yoktur ve saf sevginin boyutudur. 2013 yılının sonlarına doğru gizemli bir şeyler olmaya başladı. Çalışmalarımı incelemek için etkinliklerimize gelen araştırmacıları ve nörobilimcileri şaşırtan beyin taraması kayıtları almaya başladık. Bir öğrenci belirli meditasyonlar yaparken kaydettiğimiz beyindeki yüksek enerji miktarı bugüne kadar hiç kaydedilmemişti. Bu sıra dışı grafikleri tekrar tekrar görmeye başladık. Katılımcılarla görüştüğümüzde meditasyon sırasındaki öznel deneyimlerinin çok gerçek ve mistik olduğunu ve bunun ya dünyaya bakışlarını derinden değiştirdiğini ya da sağlıklarını önemli ölçüde iyileştirdiğini bildirdiler. O anlarda bu katılımcıların meditasyonun iç dünyasında, dış dünyalarında deneyimledikleri her şeyden daha gerçek olan aşkın deneyimler yaşadıklarını biliyorduk ve biz bu öznel deneyimleri objektif olarak yakalıyorduk. Bu artık bizim için yeni bir normal haline geldi ve aslına bakarsanız yıllardır gördüğümüz bazı göstergelere ve işaretlere dayanarak beyindeki bu yüksek enerji genliklerinin ne zaman ortaya çıkacağını sıklıkla tahmin edebiliyoruz. Boyutlar arası bir deneyim yaşamanın ne olduğunu açıklamak ve bunun gerçekleşmesini sağlayan organların, sistemlerin ve nörotransmitterin bileşimini, biyolojisini ve kimyasını sunmak istiyorum. Umuyorum ki bu bilgiler kendiniz için bu tür deneyimleri nasıl yapabileceğiniz konusunda size bir yol haritası sunacaktır. Ayrıca kalp atış hızında inanılmaz değişiklikler kaydettik. İşte o zaman bir öğrencinin kalbini açtığını ve minnettarlık, ilham, neşe, nezaket, takdir ve şefkat gibi kalbin uyumlu bir şekilde, yani ritim, düzen ve dengeyle atmasına neden olan yüksek duyguları sürdürdüğünü anladık. Bu kişinin biyolojisini geçmişte yaşamaktan gelecekte yaşamaya doğru değiştirmeye başlaması için net bir niyet ve yüksek bir duygu gerektiğini biliyoruz. Zihin ve bedenin, düşünce ve duyguların bu birleşimi maddeyi de etkiliyor gibi görünüyor ve gerçekliği bu şekilde inşa ediyorsunuz. Dolayısıyla tüm kalbinle hayal ettiğin bir geleceğe gerçekten inanacaksan, bunun açık ve tamamen etkin olduğundan emin olalım. Neden pratik ve niceliksel geri bildirim yoluyla bunu yapmakta iyi olmayalım ki ve bunu bir beceri haline getirmeyelim? Bu yüzden binlerce katılımcımızın tepkilerini ölçmemize yardımcı olan bir araştırmacı grubu ile ortaklık kurduk.
Bizim arzumuz öğrencilerimizin dış çevrelerindeki koşullardan bağımsız olarak içsel bir durumu düzenleme becerisi geliştirmeleri ve ne zaman kalp bütünlüğü oluşturduklarını, ne zaman oluşturmadıklarını bilmeleridir. Başka bir deyişle bu içsel değişiklikleri ölçtüğünüzde bir kişiye kalp ölçümünde daha dengeli bir model oluşturduğunu ve harika bir iş çıkardığını ve tam olarak ne yapıyorsa onu yapmaya devam etmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Ya da herhangi bir biyolojik değişiklik göstermediklerinde bunu bildirebilir ve ardından onlara uygun talimatları verebiliriz ve bu süreçte daha iyi olmaları adına pratik yapmaları için çeşitli fırsatlar sunabiliriz. Geri bildirim bu işe yarar. Bir şeyi ne zaman doğru yaptığınızı ve ne zaman yapmadığınızı bilmenize yardımcı olur. İçinizdeki bir duyguyu veya düşünceyi değiştirebildiğinizde dışımızdaki değişiklikleri görebiliriz ve bunu doğru yaptığımızı gözlemlediğimizde yaptığımız şeye dikkat eder ve onu tekrar yapabiliriz. Bu eylem yapıcı bir alışkanlık oluşturur. Başkalarının bu tür başarıları nasıl gerçekleştirdiğini göstererek sana ne kadar güçlü olabileceğini göstermek istiyorum. Öğrencilerimiz otonom sinir sistemini nasıl etkileyeceklerini bilirler. Bize sağlığımızı veren ve bedenimize hayat veren bu bilinçaltı sistemidir. Bu sisteme nasıl erişebileceğimizi öğrendiğimizde sadece sağlığımızı daha iyi hale getirmekle kalmaz, aynı zamanda istenmeyen kendini sınırlayıcı davranışları, inançları ve alışkanlıkları daha üretken olanlara dönüştürebiliriz. Yıllardır topladığımız verilerden bazılarını sizinle paylaşacağız. Ayrıca öğrencilerimize kalp bütünlüğünü sağladıklarında kalplerinin bedenlerinin ötesine yansıyan ölçülebilir bir manyetik alan oluşturduğunu öğrettik. Bu manyetik alan bir enerjidir ve bu enerji bir frekanstır ve tüm frekanslar bilgi taşır. Bu frekansta taşınan bilgi farklı bir konumda başka bir kişinin kalbini uyum ve dengeye taşıyarak etkileyebilecek bir niyet ya da düşünce olabilir. Sana bu odada birlikte oturan bir grup insanın aynı odada belirli bir mesafede oturan diğer insanları etkileyerek aynı anda kalp uyumuna girmelerini sağlayabileceğine dair kanıtlar gösterebilirim. Kanıtlar bizi ve başkalarını etkileyen görünmez bir ışık ve bilgi alanıyla bağlı olduğumuzu açıkça göstermektedir. Bunu göz önünde bulundurarak dünyayı değiştirmek için hepimiz aynı anda bunu yaptığımızda neler olabileceğini bir hayal edin. Bu dünyanın ve üzerinde yaşayan insanların ve diğer yaşam formlarının geleceğinde bir fark yaratma konusunda tutkulu bireylerden oluşan bir topluluk olarak tam olarak bunun peşindeyiz.
Binlerce insanın aynı gün, aynı saatte bir araya gelerek bu gezegenin ve burada yaşayan herkesin frekansını yükseltmek için buna başladık. Kulağa imkansız mı geliyor? Hiç de öyle değil. 23'ten fazla makale ve 50'den fazla proje ile bu tür etkinliklerin şiddet, savaş, suç ve trafik kazası olaylarını azaltabileceğini ve aynı zamanda ekonomik büyümeyi artırabileceğini göstermektedir. Amacım sana dünyayı değiştirmeye nasıl katkıda bulunabileceğini bilimsel olarak göstermektir. Ayrıca deney çalışmalarımız sırasında odadaki enerjiyi de ölçtük. 500 ile 1500 kişilik bir topluluk enerjilerini birlikte yükseltip kalp ve beyin uyumu sağladığında bunun nasıl değiştiğini izledik. Defalarca önemli değişiklikler gördük. Her olayda belirli grupların gösterebildiği enerji miktarı karşısında büyük bir şaşkınlık yaşadık. Kendi ışık alanlarını artırıp artıramayacaklarını belirlemek için binlerce öğrencinin bedenini çevreleyen görünmez yaşamsal enerji alanını da değerlendirdik. Sonuçta maddi evrenimizdeki her şey her zaman ışık ve bilgiye yayar. Buna siz de dahil olmak üzere. Stres hormonlarının yükü altında hayatta kalma modunda yaşarken bu görünmez enerji alanından çıkar ve onu kimyaya dönüştürürsünüz ve bunu yaparken vücudunun etrafındaki alan küçülür. Bir kişinin etrafında bir ışık alanı oluşturup oluşturmadığını veya kendi ışık alanını azaltıp azaltmadığını belirlemek için ışık parçacıklarının emisyonunu ölçebilen çok gelişmiş bir ekipman keşfettik. Daha fazla ışık yayıldığında daha fazla enerji ve dolayısıyla daha fazla yaşam vardır. Bir kişinin vücudunu çevreleyen daha az ışık ve bilgi varsa o kişi daha fazla maddededir ve dolayısıyla daha az yaşamsal enerji yayar. Kapsamlı araştırmalarımız vücuttaki hücrelerin ve çeşitli sistemlerin sadece aşina olduğumuz kimyasal etkileşimlerle değil, aynı zamanda hücrenin içindeki ve etrafındaki çevrenin diğer hücrelere ve biyolojik sistemlere talimat vermesine neden olan bir mesaj taşıyan tutarlı bir enerji alanı ile iletişim kurduğunu kanıtlamaktadır. Öğrencilerimizin meditasyonlarımızda yaptıkları içsel değişiklikler nedeniyle vücutlarının yaydığı yaşamsal enerji miktarını da ölçtük ve sana sadece 4 gün veya daha kısa sürede ne gibi bir değişiklikler yapabileceklerini söylemek istiyorum. Kalbin yanı sıra bedendeki diğer merkezler de otonom sinir sisteminin kontrolü altındadır. Ben bunlara enerji merkezleri diyorum. Her birinin kendi frekansı, kendi niyeti ve bilinci, kendi bezleri, kendi hormonları, kendi kimyası, kendi bireysel küçük beyni ve dolayısıyla kendine özgü bir zihni vardır. Bu merkezleri daha dengeli ve bütünleşmiş bir şekilde işlev görmeleri için etkileyebilirsin. Ancak bunu yapmak için önce beyin dalgalarını nasıl değiştirebileceğini öğrenmelisin ki bu bilinçaltı işletim sistemine gidebilir.
Aslında beta beyin dalgalarından, yani düşünen beynin sürekli analiz ettiği ve dış dünyaya çok fazla dikkat verdiği seviyeden alfa beyin dalgalarına, yani sakin ve bir şekilde iç dünyaya daha fazla dikkat verdiğini gösteren seviyeye geçmek anahtardır. Beyin dalgalarını bilinçli olarak yavaşlatarak otonom sinir sistemini daha kolay programlayabilirsin. Yıllar boyunca çeşitli meditasyon uygulamalarımı yapan öğrenciler beyin dalgalarını nasıl değiştireceklerini ve ölçülebilir etkiler üretecek kadar uzun süre mevcut olmak için gereken odaklanma türünü nasıl keskinleştireceklerini öğrendiler. Bu değişiklikleri ölçebilen bir araç keşfettik ve yine sana bazı araştırmaları göstereceğim. Ayrıca değişen gen ifadesiyle ilgili birkaç farklı biyolojik belirteçle ölçtük. Aslında genlerine bağlı olmadıklarını ve gen ifadesinin değiştirilebilir olduğunu öğrendiler. Etkinliklerimiz sırasında öğrenciler 4 ila 5 gün boyunca alışkın oldukları hayatlarını terk ederek bunun yerine onlara kim olduklarını düşündüklerini hatırlatmayan bir ortamda zaman geçiriyor. Bunu yaparken kendilerini tanıdıkları insanlardan, sahip oldukları şeylerden, günlük yaşamlarında sergiledikleri otomatik davranışlardan ve rutin olarak gittikleri yerlerden ayırıyorlar ve 4 farklı meditasyon türüyle içsel durumlarını değiştirmeye başlıyorlar. Ve bunların her biri aracılığıyla başka biri olmayı öğreniyorlar. Bunun doğru olduğunu biliyoruz. Çünkü çalışmalarımız öğrencilerimizin gen ifadelerinde önemli değişiklikler olduğunu gösteriyor ve onlar da sağlıklarında önemli değişiklikler olduğunu bildiriyor. Bir kişiye sadece düşünce yoluyla hormonları, genleri, proteinleri ve enzimleri gerçekten değiştirdiğini kanıtlayan ölçülebilir sonuçlar gösterebildiğimizde çabalarını daha iyi gerçeklendirebilir ve gerçekten dönüşmekte olduklarını kendileri de kanıtlayabilirler. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.